Merhaba arkadaşlar, evime mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de çok güzel bir hafif bir kabak tatlısıyla karşınızdayım. Muhallebi tadında, cennet hurması tadında bir muhallebi olacak. 1 kilo kabağımızı şöyle tenceremize alıyoruz. Tabii bunu doğrayıp hazırladık. Köy kabağı bu da. Taze, lezzetli bir kabak. Yani çocukların, kabak sevmeyen çocuklar bile bu tarifi bayılarak yiyecek, emin olun. Güzel bir tarif. Şöyle 1,5 bardak şekerimizi ilave ediyorum. 2 su bardağı da su. Şimdi kabaklarımızı pişirmeye koyuyorum. Kabaklarımız bayağı bir pişti. Hatta ezildi. Şimdi alıp ezelim. Şöyle kabaklarımızı biraz böyle aparatla ezdikten sonra blenderla da çekeceğim. Şöyle biraz ezeyim. Şimdi bir su bardağı su ekliyoruz. Şöyle ikinci su bardağı suyumuzu da koyup tekrardan blenderla çekeceğiz. Şöyle 3 yemek kaşığı nişastamız var. Yarım su bardağı suyla açacağım şimdi bunu. Pişen tatlımızın içine dökeceğim. Yavaş yavaş. Biraz da nişastayla pişireceğim. Şöyle nişastamızı gezdiriyorum.
Bir 5 dakika böyle pişireceğiz arkadaşlar. Nişastasıyla beraber. Kabak tatlımızı pişirdik. Şöyle bir çay kaşığı tarçın ekliyoruz içine. Ceviz ekliyoruz. Bir kase kadar da cevizimizi ekledik. Bir tane de vanilya katacağız. Şöyle karıştıralım. Şöyle vanilyamızı da ekleyelim. Tatlımızı karıştırıyoruz güzel. Sonra bardaklara alacağız. Süsleyeceğiz. Gerçekten harika bir tatlı arkadaşlar. Çocuklarınıza yedirebileceğiniz şu aylarda vitamini bol olan kabak tatlımız. Şöyle güzel karıştırdıktan sonra bardaklara alalım. Şimdi de süslemesine geçelim. Şöyle tatlılarımız hazır arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.